Seçimi Yahya'nın kazanmasıyla Esenler'de yeni bir dönem başlar. Timur'un ustaca kurduğu plan Zülfikar'a ihanet edenlerin maskelerini düşürür. Karslı Konağı'nda geçmişe dair büyük bir yüzleşme yaşanır. Zülfikar'ın iktidarı devretmesiyle Timur'un önünde artık iki seçenek vardır. Tamirci Timur olarak evine ve annesine dönmek. Zafer Karslı olarak kalıp Esenler Otogarı'nda iktidar savaşına devam etmek.